Tuttur'dan Dünya Kupası'na dünya kadar bonus. TUTTURNUVA'YA katıl, ilk ona gir, ödülünü al.
Dünyayı tutturanlara hoş geldiniz. Ee, Dünyayı tuttur, Dünya Kupası benden sorulur diyorsanız e, kuponunuzu yapıp bonusunuzu kazanabilirsiniz. üç kategoride yarışma fırsatınız var. Canlı, maç önü ve sürpriz olmak üzere. Her üç kategorinin e, birincisine beş bin T L, ikincisine iki bin beş yüz T L, üçüncüsüne bin T L, dördüncü ve onuncu arasında beş yüzer T L kazanma şansınız var. Detayları Tutturnuva sayfasında bulabilirsiniz. Tuttur nokta com'da. Ayrıca Dünya Kupası boyunca yeni üyelere özel ve daha önce Tuttur'a para yatırmamış üyelere özel ilk kuponda geçerli elli T L kayıp bonusu da devam ediyor. Hemen üye olup ilk kuponda kaybetmeden tutturabiliyorsunuz.
Maşallah.
E, bu fırsatı da kaçırmayın diyoruz. Abi geldik artık dananın koptuğu yer, artık yarı finaller belli oluyor. Ee, ve belki de en ilk dev eşleşme çeyrek finallerde.
Tabii.
Yani şimdi birçok e, güzel maç izledik ne olursa olsun ama
Yani görü- görüntü itibariyle Hollanda Arjantin'den de e, Hırvatistan Brezilya'dan da daha zor. Portekiz Fas'tan da daha zor bir eşleşme tabii görüntü itibariyle.
tabii tabii yani ilk büyük eşleşme bu bence. Son on altıda da öyle bir şey görmedik.
Tabii.
O hani lan bunlar birbirine nasıl çıkar, ne alaka bu diyeceğimiz bir eşleşme de olmamıştı.
Tabii. Evet.
İngiltere, Fransa, istiyorsan bununla başlayalım. Çünkü e, hakikaten e, özel bir eşleşme.
Başlayalım.
Bence Fransa'nın e, biraz talihsizliği. Ben yani turnuvanın favorisi olarak gördüğüm takım. Ama e, yolu da en zor takım diyebiliriz açık ara.
Tabii. Biraz Fransa yorularak gelsin.
Çünkü
Messi kupayı alsın şeklinde yapılmış, yapılmış, <laughs> yapılmış dizayn.
<laughs> abi yine bağır. Messi. Ya ben hani Hollanda çıkıyor.
Yok yok, o da Brezilya.
Ho
O da Brezilya'yla oynayabilirdi ama öyle bir durum vardı. Öyle bir durum vardı, olmadı.
tabii tabii. Hani Hollanda'dan dedi abi.
Ee, Hollanda vallahi öndeydi. Hollanda öndeydi, dur bakalım. Şimdi bu turnuvada şöyle bir şey var. Yani çok şey beklenen oyuncuların şu ana kadar verdiler hepsi yani.
Hı hı. Net, net aynen.
Yani hepsi. Kane de, yani Kane de iyi oynadı.
Elenen Neymar dahil ya.
Efendim Mbappe yapıyor yani. Neymar hele yani ya çoğu hakikaten üzüldüm yani. Ben ne Brezilya'yı sevmiyorum o kadar. Neymar'ı da sevmiyorum fazla ama adam müthiş muazzam bir gol attı. Takımı taşımak için her şeyi yaptı. Bütün sorumluluklarını aldı. Ama olmadı yani. Ama ee, yapamadı yani bir şey yapmadı diyemeyiz. Mesela bir tek onu maalesef benim bizim oğlana diyeceğiz. Yani bir tek şu ana kadar benim oğlandan pek bir şey göremedik. Ama Mbappe'de, Kane'de yani hakikaten milli takım, bunlar çok üst seviye oyuncular. Milli takımları için mesela Güney Kore'de son takımı çıkarttı yani son dakikadaki asistle yani. Bir, bir, bir dönem gelir hadi sen de bir şey yap dersin. Onları yaptılar hakikaten. Şimdi bu maçlarda artık hem onlar Hem de diğerlerinin ekstra performans göstermesi lazım. Ekstra performans göstermesi beklenen oyuncular kim? Şimdi bakalım. Griezmann bence iyi oynuyor. Ekstra biraz daha koyması lazım. İşte işte şey Giroud bence iyi oynuyor.
Jude Bellingham. Hı, Fransa tarafından.
Bence iyi oynuyor. O da biraz daha oynuyor.
Net.
Rabiot iyi gidiyor. Biraz daha koyması lazım.
Tchouaméni bayağı iyi. Kante, Kante'nin yokken Kantelik yapıyor.
Ee, ama işte mesela bu sefer beklerin biraz daha ne bileyim işte ortaya çıkması lazım. Savunmanın biraz daha sağlam durması lazım gibi şeyler. Hayır, keza e, Kane iyi. Bence Bellingham da iyi.
Hı hı.
E, ikisi iyi ama. Diğerlerinin biraz katılması lazım. Yani Saka kötü değil ama bir tık arttırması lazım.
Değil mi?
Efendim Sterling.
Yani Saka sanki Saka, Foden ekstra değil de oyun akışı içinde bir şeyler yaptılar gibi daha çok.
Evet. Yani böyle bir şey katmaları lazım artık. Ne bileyim işte artık örnek veriyorum. Stoperlerden birinin bir kafa golü atması lazım. Filan gibi herkesin bir ekstra koyması gereken zamanlar geldi.
Senin istediğin şey şu: Pavard e, gelsin, Lucas Hernandez ortasın, Pavard sağ dışla yapıştırsın, Messi atsın Arjantin golünü gibi.
Mesela. Gibi yani öyle bir öyle bir şey öyle bir şey olsun yani. Başka başka türlü olmuyor yani. Çünkü çok dengeliler. Ee, ikisi de birbirine yakın takımlar. E şimdi Mbappe hani kaç tane atabilir İngiltere'ye? Hani tek başına İngiltere'yi yenmek de kolay değil. O yüzden hem Fransa'da da ona yardımcı olmaları lazım. İngiltere'de de Kane'e ve Bellingham'a yardımcı olmaları lazım. Ben çok zevkli bir maç izleyeceğimizi, oranların da birbirine yakın olması dolayısıyla ee, açıkçası çok net Fransa favori gözükse de ben nedense İngiltere turu geçecekmiş gibi geliyor ama tabii maç tahmini yapayım. Hani ee, evet.
An itibariyle iki on beş abi, yani aslında Fransa'yı da kolay favori gösterme gösterememiş iddia bile.
Yani ben İngiltere'yi biraz daha şey görüyorum. Ne, ne derler onun adına? Bu yani bir şekilde turu geçecekmiş gibi hissediyorum. Bu bir, ben böyle hissiyatım böyle.
Hmm.
Ama ben tutturla dünyayı tutturanlar konusunda hani bir bahis diliyle konuşacak olursam ben bu maça iki buçuk alt diyorum.
Şimdi genel olarak hemen hemen söylediklerine katılıyorum abi. Fransa, burada yani Fransa'nın inanılmaz bir takım. Yani dışarıda kalanlarından herhangi birini kaybetse başka bir takım şeye falan çıkar.
Tabii.
Ya bizim bu turnuva bitti. Yani başka bir takımda olsa Benzema yok ama bitti abi.
Evet. Tabii Real Madrid, Real Madrid, Real Madrid işte öyle.
Ballon d'Or'lu adamımız, Ballon d'Or'lu adamımız gitti der. Nkunku turnuvanın star adayı olabilecek seviye bir oyuncu.
Real Madrid sezonu kapatır ya.
E aynen, aynen. Yani bu bu seviye oyuncular yani Kante, Pogba, Kimpembe, Kimpembe birçok takımın en iyi savunmacısı olur.
Tabii.
Böyle oyuncular, Maignan yani çok inanılmaz iyi kaleci. Bence Lloris'ten de daha iyi kaleci ayrıca. Şimdi bu kadar eksiğe rağmen hiç etkilenmeden devam edebilmek ya çok büyük iş. Ya burada zaten ancak bir tek Fransa yapabilir bunu.
Tabii.
Ee, Burada bir tek şunu söyleyeceğim. Bu dengeli oyunda e, yani her zaman biraz daha e, işler dengeye döndüğünde dengeyi bozabilecek oyunculara bakmak lazım. Tabii ki İngiltere'de iyi bir kadroya sahip ama bir süperstar nezdine bakarsak yani Kane, Kane çok iyi bir oyuncu.
Yok. Yok. Öyle bir süperstar.
Çok büyük bir hakikaten yıldız bence.
Evet.
Yani oyun zekasıyla, oyunu okumasıyla yani olabilecek en iyi forvetlerden biri. Ben mükemmel bir oyuncu, hayran olduğum bir oyuncu. Ama Mbappe'nin birebir becerisi, Mbappe'nin geniş alan becerisi, dar alan becerisi, şut becerisi, pas becerisi, yani garip saçma sapan bir performans sergiliyor ve ben turnuvanın M V P adayı olduğunu düşünüyorum. Eğer erken elenmezse, bu turda elenmezse e, bence o ödüle en yakın adam bence Mbappe.
Final, finali görecektir.
E, dengede geçeceğine katılıyorum. İlk tahminim ilk yarı beraberliği kesinlikle. Ama biraz daha sürprize gideyim, biraz daha oran arttırayım, biraz daha iştahım kabarsın diyenler için e, ilk yarı X, ikinci yarı iki. Düşüncem bu. Yani ilk yarı berabere bitecek.
İlk yarı X, ikinci yarı iki olacak.
İkinci yarı Fransa kazanacak diye bir düşüncem var. Ben bunu sürpriz kuponumu e, oynayacağım. Siz de Tuttur'un hem aplikasyonundan Yazarlar Kulübü'nde hem de tuttur nokta com'da bulabilirsiniz. E, yapacağım kuponu. E, yüksek oranlı bir e, bahis vaadi var bence burada.
Geçelim Fas Portekiz'e.
Buna ne diyorsun abi?
Ee, yani bunu Fas'ı çok saygı duyuyorum ve İspanya'yı e, yeneceğini düşünüyordum. Yenmesini istiyordum da.
Hı hı.
Yani yenemediler ama elediler. Ee, hoşuma gitti açıkçası. Ama yani o maçta özellikle son ikinci yarıdan, yani altmıştan sonraki dönemi hatırlarsak uzatmalarda da dahil, Portekiz'in çok net favori olduğu belli. Ben iddia diliyle konuşacak olursam gol de atabileceklerini sanmıyorum.
Hı.
Karşılıklı gol yok diyorum.
Güzel.
Yani o bir elli iki, Portekiz oynasam bir kırk sekiz. Küçük yani ufacık, ufacık da olsa bir lehte fark olur. Karşılıklı gol oynanabilir. Ee, her iki yarıyı da Portekiz kazanır oynanabilir. Ben Portekiz'in çok ağır bastığını düşünüyorum şeyde. Ee, maçta. Eşleşmede.
Ya bu, ben buna olamaz diyemem. Buna kimse olamaz diyemem. Portekiz. Hani hakikaten son maç gör.
Tabii.
Bence bir maçta bir takımı domine etme bakımından bir numaralı performans bence. Brezilya'nın e, işte Kore performansı falan da dahil söylüyorum. Yani çok gösterişliydi.
Hı hı.
Çünkü daha daha da güçlü, daha da yani tur geçebilecek bir takım yani İsviçre birçok favoriyi eleyebilecek e, bir ekip rahat.
İsviçre maçını söylüyorsun. Evet, tabii tabii tabii. Yani İsviçre Hırvatistan'la oynasa, Hırvatistan'ı elese sürpriz olmaz.
Sürpriz olmaz şey olur. Ben İsviçre Hırvatistan'a İsviçre derim yani.
Tabii.
Böyle bir takım, yarı finalistten bahsediyoruz. Ee, ama Biraz da e, hani son maçın etkisi oluyor ya, yani insanın doğası gereği hep en yakın maçın zihnimizdeki etkisi biraz daha fazla olabiliyor.
Tabii.
O yüzden Portekiz'in oranına da ben bunun etki ettiğini düşünüyorum. bir kırk sekiz bana biraz abartı bir oran gibi geldi. Ya ben Portekiz yine çıkabilir. Hatta yani bir takım çıkacaksa ben Portekiz derim ama bu maçın uzatmaya gitmeyeceğini kimse iddia edemez. üç on ikilik çok sağlam da bir oran var.
Hı hı.
Hatta ve hatta direkt Portekiz'in olma ihtimalinden biraz daha, yani onun şansı ne kadarsa bence uzatmaya gitme ihtimali de o kadar. Hiç küçümsenecek bir şans değil. Sürpriz kuponuma ben beraberlik yazacağım. E, tıpkı dünkü e, Brezilya-Hırvatistan maçında olduğu gibi.
Ben Portekiz'in son maçına bakarak değil de Fas'ın İspanya maçındaki altmıştan altmış beşten sonraki oyununa bakarak söylüyorum.
Hı hı. Ha, atam, atamam abi.
Yani İspanya'nın İspanya kadar gömemeyebilir belki Portekiz ama bir, bir on dakika domine etseler atarlar.
Hı.
Ondan öyle bir farkı var. Ee, ama tabii beraberlikte Bono şahane bir maç çıkartır gene. Bono.
Çok iyi kalecileri var. Çok iyi savunmacıları var.
Ee, ve sıfır sıfırda bitebilir tabii.
Aa bir de e, Agüero'nun sakatlığı önemli. Bu arada ben tahminimi yapıyorum ama Agüero'nun durumuna bir bakmak gerekir.
Sağ stoperi, sağ stoperden bahsediyoruz.
Aa, West Ham United'da oynuyor. Çok değerli bir oyuncu. Çok beğendiğim de bir stoper. Ee, ben zorlayıp oynayacağını düşünüyorum ama maç saati geldiğinde e, on birlere bakarsanız Agüero'nun olmadığı bir senaryoda Portekiz'e meyletmek daha makul olabilir. Onu da bir not olarak düşeyim. E, ağzına sağlık abi.
İnşallah iyi tutturursunuz.
İnşallah e, tuttuğunuz, oynadığınız tutar. Tuttur'a teşekkür ediyoruz. E, dünyayı tutturanlardan veda ediyoruz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.
Sen ilk kuponda kaybetme diye Tuttur'da elli T L'ye kadar kayıp bonusu hediye. Hemen üye ol, Dünya Kupası'nda kaybetmeden tuttur.